Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben kış için aldığım sarımsakları baktım ki havalar sıcak gidiyor. Biraz çillenmeye başladılar. Ben bunları dondurucuda saklamaya karar verdim. Bu şekilde suya koydum bir leğenin içine, üzerine normal çeşme suyu ilave edip birazcık beklettim. Yarım saat, bir saat. Soydum onları. Şimdi de blenderdan çekeceğim. Püf noktalarıyla beraber size anlatacağım ve sizinle beraber dondurucuya atacağım. Bu şekilde çekeceğim dondurucuya atmak için. Rondodan geçirdiğim sarımsaklarımın üzerine arkadaşlar bir yemek kaşığı var yok arası sirke ilave ettim. Sirke sarımsağımın kararmaması için. Üzerine bir miktar da kaya tuzu ilave edeceğim. Kaya tuzu da sertleşmemesi ve kolay parçalayabilmemiz için. Bir miktar da kaya tuzu atıyorum. Arkadaşlar bu da dondurucuda çıkardığım zaman kolay parçalayabilmem için. Bu şekilde her yerine sirkenin ve tuzun değmesini sağlayacağım. Bu birinci yöntem arkadaşlar. Bir de ikinci yöntemimiz var. Bu şekilde saklıyorum ben genelde çillendiği zaman hiçbir şekilde zarar görmüyor. Şimdi benim böyle marketten almış olduğum buz kalıplarım vardı. Bunu genelde et suyu yapımında kullanıyorum. Buz için kullanmıyorum. Böyle içerisine bir saniye. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar ilave edeceğim. Bunun içinde donduracağım arkadaşlar. Bu pratik oluyor. İstediğiniz kadar çıkartabilirsiniz. Kullanırken de rahat oluyor. Sürekli sarımsak soymanıza, sarımsak ezmenize gerek kalmıyor. Elinizin altında oluyor. Arkadaşlar belki gezerken videolarımı ilk defa görmüş olabilirsiniz. İlk defa karşılaşmış olabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bu şekilde. Şimdi düzleştireceğim.
Bu şekilde kapağını kapatacağım ve donması için dondurucuya atacağım. Daha sonra da poşetleyip, bunun içinde de kalsa olur da poşetlerle dondurucuya atabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatıyorum. Bu birinci yöntemimiz. Rondodan çekmiş olduğum sarımsakların gerisinde arkadaşlar bir buzdolabı poşetine alıyorum. Bunu incecik yayıyorum arkadaşlar içine. Bunu da istediğim kadar koparıp çıkarabilirim. Bu denenmiş yöntemdir. Size de şiddetle tavsiye ederim. Hem sarımsağınız araya gitmez, kötü olmaz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bunları bu şekilde dondurucuya atıyorum. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. Bir diğer yöntemimiz de yine bunu da dondurucuya atacağız ama bir kabın içine atacağız. Bakın artık bayağı çillenmişler. Bunları da bu şekilde zarar görmemesi için böyle kabın içine koyuyorum. Şunları nasıl ayıkladım? Bunları da bu şekilde koydum arkadaşlar içine. Bunun da üzerine tuz ilave edeceğim. Tuz bunun da birbirinden dağılmasını sağlayacak. Kaya tuzu ilave ediyorum bu şekilde. Yapışmasını engelliyor. İstediğimiz kadar çıkartabiliyoruz içinden. Şu boşluklara birkaç tane daha ilave edebilirim. Kapağı var nasılsa üstünün. Şöyle kapağını kapatıp bir çalkalıyorum. Bu da ikinci bir yöntemimiz arkadaşlar. Ben bu şekilde saklıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.